Yardım ettim mi? Bir tane boş olanı açtım, değil mi? Bir tane Manisa dedim mi? Daha ne yapayım?
Ya daha bu adam ne etsin kardeşim, ne etsin, ne etsin?
Evet.
Bütün şeyleri söyledim Mehmet Ali Bey.
Bakalım. Ama şimdi sıra geldi en eğlenceli bölüme. Evet. Puanlara bir bakalım. Üçüncü etaba geçmeden. Turuncu masa 350, mavi masa 450. Sorular gelsin. İyi bayramlar.
İyi bayramlar.
Bayram mı? Bayram mı kaldı lan?
Bayram mı diyor Allah'ım yani Filiz Hanım'ı da yani. Yani sazan gibi her şeyi atlıyorsun.
E sen de bayram mı kaldı ki bayramı deyin hemen. Bak ben bayramı anladım.
Bugün kabotaj bayramı.
Herkesin bayramı.
Bu ne ayol? <laughs> Allah seni.
Ters vermişler.
Ay açmaya çalışıyorum, açamıyorum. Teşekkürler. Şimdi kulaklık bölümünü biliyorsunuz. Size anlattılar. Kulaklıkları takacağız. Ses gelmeyecek. Evet ya da hayır diyeceksiniz. Benim işaretimle. Tamam mı?
Tamam.
Böyle okuyacağım. Böyle yapınca evet ya da hayır diyeceksiniz. Karavana. Takalım kulaklıkları.
Hepimiz mi? Hayır.
Takalım. İyice takın. Aradan lütfen kaynama olmasın. Bir esprisi kalmaz. Gelsin müzik. Müzik. Müzik gelsin, müzik. Geldi mi? Evet, soru geliyor Seçkin. Çok maşo bir erkek misin?
Evet.
Sevmiyorum ki.
Hatice Hanım, kocan kılıbık mı?
Evet.
İpek, bu hayatta sana atılan en büyük kazık kocan mı?
Evet, evet, evet.
Bence de. Sen Ertuğrul evlendiğine pişman mısın?
Ben mi? Evet.
Ay bu karı koca bu program sonunda kesin boşanırlar. Seçkin, sen eşinden daha iyilerine mi layıksın?
Hiçbir şey duymuyorum.
Kesinlikle evet. Evet.
Seçkin senden daha iyilerine mi layık?
%100 evet.
İpek, kocana seninle tanıştığım güne lanet olsun diyor musun?
Kesinlikle evet.
Dikkat Ertuğrul. Karın saçlarını yaptırdığında beğenmesen bile çok güzel olmuş hayatım diye yalan söylüyor musun?
Evet.
Hatice ile evlendikten sonra bekar arkadaşlarını asla evlenmeyin diye uyarıyor musun?
Evet. Evet.
Hatice, en sevdiğin laf kocam da kocam mı?
Evet.
İpek, eşin Ertuğrul şaka olsun diye kulağını... Aa, soruya bak. Eşin Ertuğrul şaka olsun diye kulağına geğiriyor mu?
Hayır.
Ha? Sen de bir yastıkta kocar mısın?
Evet.
Güzel. Ara ara eski sevgilinin sosyal medyadaki fotoğraflarına bakıyor musun?
Hayır mı desem bilmiyorum. Evet, evet.
Terbiyesiz.
Evet.
Hatice, Seçkin senin bir bakışından ne demek istediğini anlar mı?
Evet.
İpek, eşine evde hayatı dar ediyor musun?
Evet.
Ertuğrul, eşinin yemeklerini yediğinde zehirlenirim diye korkuyor musun?
Evet. Evet.
Çıkarın, çıkarın.